Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Parçada diyor. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bakalım. Şimdi diyor ki birinci cümlede tamlayanı ve tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması kullanılmıştır. Eğer yürüyüş yapmayı, deniz kıyısında bulunmayı ve denizi seven birisi iseniz çok hoş bir rotası var Sarıyer. Sarıyer'in rotası derken arkadaşlar burada Sarıyer'in hoş bir rotası derken burada bir tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş diyebiliriz. Yani bunu söyleyebiliriz. Devam edelim. İkinci cümlede isim tamlaması yoktur diyor. İstinye'den yavaş yavaş yürümeye başladığınızı varsayalım. Evet, doğru. Bir isim tamlaması yok. Yani tamlayan ve tamlanan iki isim yan yana gelecek, bir kelime grubu oluşturacak. Belirtili veya belirtisiz veya zincirleme. Yani Ali'nin kalemi, işte Sarıyer'in rotası gibi, deniz kıyısı gibi. Bakın burada yok. Bakın birinci cümlede olduğu gibi. Bu olmadığı için doğru cevap. Yani söyleyebiliriz, var. Üçüncü cümlede hem belirtili hem belirtisiz isim tamlaması vardır diyor. Üçüncü cümlede hem belirtili hem belirtisiz isim tamlaması vardır. Karşınıza önce Yeniköy'e geçen caddedeki İstinye İskelesi. Evet, İstinye İskelesi sevgili öğrencilerim bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Neden? Çünkü tamlayan yani İstinye nın nin eki almamış. Tamam mı arkadaşlar? Yani nın nin eki alırsa, nın nin eki veya ın in eki alırsa bir tamlayan, hemen bakın ekrana yazıyorum, belirtili isim tamlaması olur. Eğer tamlayan ın in veya nın nin eki almazsa belirtisiz isim tamlaması olur. Dolayısıyla İstinye iskelesi nedir? Belirtisiz isim tamlaması. İskelenin yanı, evet, iskelenin yanı dediğimiz zaman bakın iskele kelimesi nın nin ekini ne yapmış? Almış. Nın nin ekini aldığı için tamlayan iskelenindir. Tamlayan nın nin ekini aldığı için dolayısıyla bu tamlamamız nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Zaten yan kelimesi de i, i, iyelik ekini almış arkadaşlar. Bakın i, iyelik ekidir. Zaten tamlanan her zaman için iyelik ekini alır. Takısız isim tamlamaları hariç. Dolayısıyla burada iskelenin yanı dediğimizde de belirtili isim tamlaması var. Dolayısıyla İstinye iskelesi de belirtisiz olduğu için üçüncü cümlemizde doğrudur söyleyebiliriz. Gelelim dördüncü cümlemize. Dördüncü cümlede diyor zincirleme isim tamlamasına yer vermiştir. Bakalım 1908 yılında yapılan bu çeşmeye İnsan Suresinin 21. ayeti yazılmış. Evet, şimdi bakalım. İnsan Suresi bir isim tamlaması arkadaşlar. Bu burada tamlayan görevi görmüş. Nın nin eki alarak 21. ayeti ismine ne yapılmış arkadaşlar? 21. ayetine tamlanmış. Dolayısıyla iki tane tamlama burada bir arada kullanıldığı için burada bir zincirleme isim tamlaması var. Peki o zaman şimdi gelelim Edirne seçeneğine sevgili öğrencilerim. Edirne seçeneğine gelelim. Bakalım Edirne seçeneği ne diyor? Edirne seçeneğinde diyor ki 5. cümlede belirtili isim tamlaması yer almaktadır. Doğru cevabımız burası. Burada yanlış verilmiş arkadaşlar. Doğru cevap Edirne. 5. cümlede belirtili isim tamlaması yoktur. Bakalım buradan Avusturya Konsolosluğu önüne kadar gideceğiniz yol deniz kıyısından uzaklaşmış olacak. Arkadaşlar Avusturya Konsolosluğu belirtisiz isim tamlaması. Bakın nın nin eki almamış. Avusturya Konsolosluğu önü. Burada bir zincirleme isim tamlaması yapmış. Gene yok. Deniz kıyısı derken deniz kıyısı da bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Çünkü bakın deniz ne yapmamış? Bir ilgi eki almamış. Dolayısıyla Edirne seçeneği söylenemez. Yani belirtili isim tamlaması yoktur sevgili öğrencilerim. Aksine belirtisiz isim tamlaması var. Bundan dolayı doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Sizler de bu şekilde işaretlersiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Siliyoruz ve yeni sorumuza geçiyoruz. Evet, gelelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangilerinde diyor sıfat tamlaması yoktur. Neydi sıfat tamlaması? İsmin önüne gelen, ismi niteleyen veya belirten kelimelere biz sıfat diyoruz. Şimdi bakalım. Birinci soruya bakalım. Yalnız bir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Sonra saydı teker teker Agamemnon'un ona vereceği armağanlar. Evet, burada arkadaşlar ne var? Burada sıfat tamlaması var arkadaşlar. Dolayısıyla bunu atlıyoruz. Yani bunu eliyoruz. B'ye gelelim. Dinmemişti öfkesi Akhilleus'un, hala kin doluydu yüreği, beni kandıramaz artık dedi. Arkadaşlar burada Akhilleus'un öfkesi, hala kin doluydu yüreği, kin dolu yüreği. Bunlarda sıfat tamlaması yok arkadaşlar. Bu yüzden ikinci cümlede sıfat tamlaması yok. Diğerlerine baktığımız zaman arkadaşlar 1 ve 5'te, 1 ve 5'te oyun oynadı bana, aldı elimden kılıçla kazandığım payımı derken burada görebiliyoruz gene arkadaşlar. 2 ve 3'e baktığımız zaman burada da gene Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ve 3 ile 5'e baktığımız zaman gene bunu görüyoruz. İşte Agamemnon'un çatallı sivri dili derken bunu burada gördüğümüz için bunu da eliyoruz. Dolayısıyla yalnız 2 D sıfat tamlaması yok. Diğerlerinde görebiliyoruz. Bundan dolayı sevgili öğrencilerim 6. sorumuzun cevabı Bursa seçeneğidir. Silelim bunu da hızlıca geçelim diğer sorumuza sevgili öğrencilerim. 7. sorumuzda diyor ki bu parçadaki düzeltiyorum numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar otlar hakkında daha pek çok şey biliyordu derken daha pek çok şey, şey ismini arkadaşlar ne yapmış? Pek çok, daha pek çok zarfı ne yapmış? Nitelemiş. Dolayısıyla daha nedir burada? Zarftır. Alçaklarda biten gümüş renkli çayırlar. Nasıl çayırlar? Gümüş renkli çayırlar. Burada sevgili arkadaşlar bir kurallı birleşik sıfat var. Dolayısıyla bunun içinde gümüşle geçtiği için bu da nedir? Sıfattır arkadaşlar. Bu da sıfattır. İsmini niteliyor ve belirtiyor. Evet, devam edelim. İpek gibi yumuşak püskülleri rüzgarsız edemez. İpek gibi derken burada edat olduğunu görüyoruz. Benzetme edatı görevli kullanılmış. Devam edelim. Rüzgar ne yöne eserse onlar da o yöne eğilirdi. Burada onlar derken ismin yerini tutmuş. Bu da nedir? Zamirdir sevgili öğrencilerim. Şimdi şıklara baktığımız zaman Ceyhan seçeneğinde bu sırayla yani zarf, sıfat, edat ve zamir olarak bir dizilim yapıldığından dolayı doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir ve Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Ve sevgili arkadaşlar hemen geçiyoruz 8. sorumuza. Bu şiirdeki altı çizili sözlerden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakıyoruz. Bu akşam bilmediğim bir alem içindeyim, içindeyim dediği zaman nasıl bir alem? Bilmediğim bir alem. Burada bir sıfat görevli kelimeyi ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Ya rüyada bir seyyah ya semavi Çin. Nasıl Çin? Semavi Çin arkadaşlar. Burada da Çin'i ne yapmış? Nitelemiş. Bir orman, evet, bir orman yangınıyla kızardı karşı dağlar. Hangi dağlar? Neredeki dağlar? Evet, dağ ismini ne yapmış? Nitelemiş burada. Karşı dağlar. Burada da bir sıfat görevli kelime görüyoruz.
Taraf taraf tutuştu meşaleler, çırağlar. Evet, tutuştu nedir burada? Yüklem, yani eylem, yani fiil arkadaşlar. Biz ne demiştik? Bir kelime veya kelime grubu fiili niteler veya belirtirse, fiili niteler veya belirtirse ona biz ne diyoruz? Zarf diyoruz. Taraf taraf tutuştu derken sevgili arkadaşlar burada nasıl tutuşuyor? Taraf taraf tutuşuyor. Eyleme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman bize neyi verecek? Zarfı verecek sevgili öğrenciler. Zarfı vereceği için burada doğru cevabımız D'dir. Bir renge girdi eşya günün altın tasında derken nasıl renk? Bir renk. Burada da sıfattır. Onun için sevgili arkadaşlar 1, 2, 3, 5'te sıfat, 4'te zarf görevli kullanıldığı için doğru cevabımız zarftır. Denizli seçeneğini işaretliyoruz ve ekranımızı temizliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ve devam edelim sevgili öğrencilerim. 8. soruyu yaptık. 9. soruya gelelim. Şimdi 9. soruda diyor ki bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, diyor ki hemen kalemimizi aktifleştirelim. Birinci sözcük diyor ki bağlaç görevindedir. Bakalım. İşte özlediğim yaz günleri çıka geldi. Evet. İşte arkadaşlar burada bağlaç değildir. Yanlıştır. Dolayısıyla birinci sorumuz, birinci şıkkımız yanlış olduğu için doğru cevabımız nedir? Adana seçeneğidir. İşte özlediğim yaz günleri çıka geldi. Hangi arkadaşlar yaz günleri burada isim zaten. Burada bir zarf görevi. İşte diyor. İşte evet, özlediğim yaz günleri. Dolayısıyla bu yanlış. İkinci sözcük tamlanan görevinde isimdir. Evet, yaz günleri derken bu bir tamlanandır arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması. Üçüncü sözcük tamlayan görevinde bir isimdir. Evet, çam ağaçları derken tamlayandır arkadaşlar ve isimdir. Dördüncü sözcük ek halinde edat almıştır. Evet, her şeyi ile derken edat görevli kullanmış. Neden edat görevli kullanmış? V yerine kullanırsak arkadaşlar yerine olmaz. Bak, her şeyi ve özlediğim diyemiyoruz. Dolayısıyla bu edattır. İle biliyorsunuz hem bağlaç hem edat göreviyle kullanılabilmektedir. Ve özlediğim sıfat fiildir diyor 5. cümlede. Evet, doğru, bu da sıfat fiildir.
Arkadaşlar gene ikinci adım sorularımızdan ses olaylarıyla ilgili bir soru.
Diyor ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Birinci sorumuzda. Ekranın sağındaki dördüncü sorumuzda da bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ses olayı yoktur? Bunları bulacağız. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım doğru cevabımız nedir? Bunun üzerinde duralım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın sizler için güzel bir şekilde oklarla, çizgilerle yansıttım. Şimdi doğru cevabımız öncelikle ünlü düşmesi. Neden ünlü düşmesi? Şimdi ünlü düşmesi burada yok. O zaman diğerlerinin ispatını yapalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi ünsüz benzeşmesine hemen bir örnek verelim. Adana seçeneği neden yok? Şimdi ünsüz benzeşmesi neydi sevgili arkadaşlar? Sert ünsüz uyumu. Sert ünsüzün yanına sert ünsüzlerin gelmesi. Şimdi etkisinin derken sevgili arkadaşlar etmek fiili etki kelimesindeki K ile gelmiş. T sert ünsüz, yanına da bak etki demiyoruz, dikkat edin, etki diyoruz. Yanına da sert ses olan K sesi ne yapmış? Gelmiş. Böylelikle bir ünsüz benzeşmesi örneğini ne yapmış oluyoruz? Burada göstermiş oluyoruz. Gene ünsüz yumuşaması örneklerine bakarsak arkadaşlar. Mesela arkadaşlar toplumdan millete geçiş ve devlet olma süreci derken bakın süreç, Ç, süreci olmuş. Bakın ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması. Gene sonuç sonucu mesela geçirdik, değil de geçirdiği, süreci süreci. Bakın dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Burada da gene bir ünsüz yumuşaması var. Dolayısıyla bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz sevgili arkadaşlar. Kaynaştırma ünsüzleri. Şimdi sevgili arkadaşlar kaynaştırma ünsüzlerinin diğer adı nedir? Bağlayıcı ünsüz veya yardımcı ses. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar mesela bakın hazırlayıcı iki ünlü arasında ne yapıyor? Türeme oluyor. Şimdi bak hazırlayıcı diyemiyoruz. Dikkat ediyor musun? Hazırlayıcı, hazırlayıcı. O zaman burada bir ne var? Bağlayıcı ünsüz var. Gene etkisini derken arkadaşlar burada S sesi de bir nedir? Bağlayıcı ünsüzdür. Arkadaşlar normalde burada S, si eki size iyelik ekiymiş gibi gelebilir ama teklik üçüncü şahıs S, si ekindeki o S aslında yardımcı sestir. Unutmayalım. Gene etkisinin derken ne, o ilk ne, nın nindeki ilk ne gene bir yardımcı ünsüzdür. Yani kaynaştırma ünsüzdür. Gene sürecinde derken evet I ve D ile araya girmiş olan N sesi arkadaşlar gene bir yardımcı ünsüzdür, bağlayıcı ünsüzdür. Bunu da eliyoruz. Peki ulama. Ulama neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım.
Bir kelime ünsüzle bitiyorsa kendisinden sonra ünlüyle başlayan kelimenin ilk sesine o sondaki ünsüz ulanarak yani eklenerek okunur. Buna biz ulama diyoruz. İşareti U şeklindeki işarettir. Bakın burada kırmızıyla yuvarlak içine aldım. Bu şekil ulama ekinin şeklidir. Şimdi burada bir şartımız şu yalnız arkadaşlar ulamada. Arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Şimdi bakın toplumdan millete geçiş ve devlet olma. Bakın dikkat edin. Devlet olma. Bakın ünsüzle biten kelimeyi ünlüyle başlayanın ünlüsüne T sesini ne yaptık? Ekleyerek okuduk. Gene devam edelim. Doğal bir dil ile, bak dil, dikkat edin aşağıda bakın, dil ile L ünsüz, İ ünlüyle başlamış. Ünsüzle biten kelimenin son sesi olan ünsüzü ünlüyle başlayan kelimenin ünlüsüne ekleyerek okuyoruz. Buna ulama diyoruz. Evet, yer alır, yer alır, yer alır. Evet, R ünsüzle bak bitiyor. Alır kelimesinin ilk ünlüsü ne ekleniyor? Hemen kelime başındaki. Dolayısıyla bir ulama yapılıyor. Şartımız neydi? Arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Bakın burada noktalama işareti yok. O zaman burada da ne var? Ulama var. O zaman A, B, C ve E seçeneklerine örnek bulduğumuza göre arkadaşlar, örnekler bulduğumuza göre bu örnekleri artırabiliriz arkadaşlar. Ben genel olarak görün diye ifade ettim. Denizli seçeneği örneğimiz yok. Yani ünlü düşmesi yok. Bundan dolayı burada ses olayı olarak hangisi yoktur sorusunun cevabı Denizli seçeneğidir. Şimdi gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Diğer sorumuzda sevgili arkadaşlar ne demiştik? Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisinde ses olayı yoktur demiştik sevgili öğrencilerim. Şimdi ona bakalım. Burada da Ceyhan seçeneği arkadaşlar doğru cevabımızdır. Neden Ceyhan seçeneği sevgili arkadaşlar? Çünkü burada arkadaşlar bize sorulan yani üçüncü maddede güzelleşen kelimesinde herhangi bir ses olayını göremiyoruz. Şimdi bakarsak, şimdi ayıralım istersen. Şimdi güzel nedir arkadaşlar? Güzel isim köküdür bakın. Dikkat ettiniz mi? Hemen bakın buraya belirtiyorum. İsim kökü. Güzellemek, güzellemek, güzelleşmek, lale, yapım eki. Herhangi bakın bir ses olayı, ses benzeri vesaire. Güzelleşmek, yapım eki. Bakın iki tane yapım eki aldı, gövde oldu. Dikkat edin. Evet, yapım eki aldı. Güzelleşen, fiilimsi eki. Bu da gene bir yapım ekidir arkadaşlar. Herhangi bir olayı görmüyoruz. Görmedik.
Yani bir ses düşmesi, türemesi, ulama vesaire bir şey görmedik. Peki o zaman diğerlerine bakalım. İspatımızı yapalım. Şimdi bakın, onu tablo gibi seyrederken seyir etmek. Arkadaşlar seyir etmek kelimesi isim artı yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiili ifade eder. Dolayısıyla burada seyrederken derken ne olmuş arkadaşlar? İ sesi düşmüş. Aynı zamanda iken kelimesindeki zarf fiil ekindeki i düşmüş. Burada bir yumuşama var. Aynı zamanda ünsüz düşmesi, değişimi var. Gene seyrederken derken seyir etmektir. Arkadaşlar bakın burada T, D'ye şeklinde bir yumuşama oluşturmuş. O zaman ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması yani değişimi ve ünlü düşmesi olmak üzere üç ayrı ses olayını görüyoruz. Hatırlıyorum kelimesine baktığımız zaman hatırlamaktır aslında. Hatır isim kökü değerli arkadaşlar. Hatırlamak isimden fiil yapan ek. Yor eki geldiği için yanına arkadaşlar, yor eki geldiği için yor ekinin şu özelliği var. Yor eki kendisinden önce gelen düz geniş sesleri, ünlüleri düz dar veya yuvarlak dar yapar. Hatırlıyorum değil de hatırlıyorum şeklinde söylenir. Bu kural sadece yor ekiyle ilgilidir. Eğer bu sevgili arkadaşlar yardımcı ünsüz olsaydı orada bu sıkıntıyı görmeyecektik. Dolayısıyla burada da bir daralma yani bir ses olayı var. Ardına kelimesine gelince insanlara ardına kadar açan, sevdiği insanlara ardına açan derken ardına kelimesine gelirken art kelimesi, art, evet, ardı bir yumuşama oluşmuş arkadaşlar. Ve beşinci kelimeye gelince sevincini diyor. Sevinç kelimesi ç ile biter biliyorsunuz. Sevinci dediğimiz zaman bir yumuşama oluyor. Aynı zamanda sevincini derken n sesi gelerek bir türeme, onun sevinci, bakın arkadaşlar, onun sevincini taptaze sunuyor. Dolayısıyla burada da bir türeme de var, yumuşama da var. Dolayısıyla A, B, D ve E seçeneklerinde ses olayı gözükürken, görülürken Ceyhan seçeneğinde bir ses olayını ne yapmıyoruz? Görmüyoruz. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır değerli öğrenciler.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.